Merhabalar sevgili kitap dostları. Yeni kitabımıza başlamadan önce ufak bir ricam olacak sizden. Ee, kanalımızı şayet sizler gibi kitap dostları ve kitap severlerle, arkadaşlarınızla, tanıdıklarınızla paylaşırsanız çok memnun olurum. En azından daha fazla e, kitap severe ve kitap dostuna ulaşmış oluruz. Teşekkür ediyorum. Palto, Gogol, çeviren Aslı Takanay. Devlet dairelerinden birinde, ama hangisinde olduğunu belirtmeden geçsek daha iyi olacak. Çünkü devlet dairelerinde, askeri birimlerde, özel kalemlerde, kısacası kamu hizmeti gören kurumların herhangi birinde çalışanların hepsi tepki göstermek için fırsat kolluyorlar. Alınganlıkla üstlerine yok. Artık öyle bir noktaya geldi ki insanlar şahıslarına yöneltilen bir suçlamayı, mensubu oldukları topluluğun tümüne yöneltilen bir saldırı olarak değerlendiriyor. Duyduğuma göre daha geçenlerde bir başkomiser bir şikayet dilekçesi kaleme almış. Dilekçesinde yasaların hiçe sayıldığını, resmi kurumlarının tehlikede olduğunu ve bu kurumlar nezdinde devletin yüce adının küçük düşürüldüğünü ileri sürüyormuş. Sözlerine delil olarak da oldukça kalın bir edebi eseri dilekçesinin ekinde sunmuş. Bu eseri delil olarak sunmasının nedeni ise her on sayfada bir, bir başkomiserden bahsedilmesi. Hatta bazı yerlerde söz konusu başkomiserin basbayağı sarhoş bir halde resmedilmesiymiş. Hal böyle olunca biz de herhangi bir tatsızlık yaşanmasın diye anlatacağımız olayın cereyan ettiği yerden, devlet dairelerinden birinde diye bahsetmeyi uygun gördük. Evet, ne diyorduk? Devlet dairelerinden birinde görev yapmakta olan bir memur vardı ve bu memurun dış görünümü itibariyle insanlarda ilgi uyandıran biri olduğu da söylenemezdi. Kısa boylu, çipil gözlü, biraz da çopur suratlıydı. Kızıla çalan saçları yer yer dökülmüş, her iki yanağında da derin kırışıklıklar oluşmuştu. Yüzünden, basurdan ya da dertli olduğu anlaşılıyordu. Elden ne gelir ki?
Tek suçlu Petersburg iklimi. Memurumuzun unvanına gelince, kendilerine diş geçiremeyeceğine inandıkları insanlara yüklenmeyi meziyet sayan pek çok yazarın acımasızca alay ettiği, sivri dilleriyle iğnelemekten asla vazgeçmediği sıradan kalem memurlarından ve ilelebet sıradan kalem memuru olarak kalacaklarından biriydi. Soyadı Baş, Başmaçkin'di. Kunduracı anlamına gelen bu soyadının vakti zamanında başmak, kundura kelimesinden türetildiği açıkça görülmektedir. Ancak ailesi bu soyadını ne zaman, hangi nedene dayanarak kullanmaya başladı, bunu anlamak ve anlatmak mümkün değildir. Çünkü memurumuzun babası da, dedesi de, hatta kayınbiraderi bile, yani istisnasız tüm Başmaçkin sülalesi kundura değil çizme giyer. Senede üç kere de tabanlarını tamir ettirirlerdi. Memurumuzun adı Akakiy Akakiyeviç'ti. Bu ad oyuncuya biraz tuhaf, uydurma gibi gelebilir. Bu ad, düzeltiyorum, bu ad okuyucuya biraz tuhaf, uydurma gibi gelebilir. Ama sizi temin ederim ki hiç de uydurulmuş ya da uzun uzadıya aranmış bir isim değildir. Kendiliğinden gelişen olaylar memurumuza başka bir isim vermeyi imkansız hale getirmiştir. Kısaca olanları aktaralım. Eğer hafızam beni yanıltmıyorsa Akakiy Akakiyeviç yirmi üç Mart'ta gece yarısına doğru dünyaya geldi. Bir memur eşi olan iyi yürekli annesi çocuğun vaftiz edilmesi için gereken tüm hazırlıkları yaptı. Kadıncağız kapının karşısındaki lohusa yatağında yatıyor, sağ tarafında senato kalemlerinden birinde bölüm şefi olarak görev yapmakta olan vaftiz baba, saygıdeğer insan Ivan Ivanoviç Yeroşkin ile mahalle muhtarının karısı, ender rastlanacak erdemlere sahip olan vaftiz anne Arina Semenovna Blokyuşkova duruyordu. Anneye aralarında bir seçim yapması için takvimden üç isim önerildi. Mokiya, Sosiya, bir de Hozdasat. Hayır diye itiraz etti zavallı kadın. Çıka çıka bunlar mı çıktı? Anneyi memnun etmek için takvimin başka bir sayfasını çevirdiler. Karşılarına yine üç isim çıktı. Karşılarına yine üç isim çıktı.
Trifiliy, Dula, Varahasiy. Bu da mı gelecekti başıma dedi kadıncağız. Ne biçim isimler bunlar? Tekini bile daha önce duymadığıma yemin ederim. Varadat ya da Varuh olsa ne diyeceğim ama Terifili ve Varahasiy hiç işitmedim bile. Yine sayfayı değiştirdiler. Bu kez de karşına şunlar çıktı. Pavsikahiy, Vahsiti. Tamam, ben göreceğimi gördüm dedi kadın. Anlaşılan bu yavrucağın kaderi. Eğer durum böyleyse ona babasının adını vermek en iyisi olacak. Kocamın adı Akakiy idi. Bırakalım oğlunun adı da Akakiy olsun. İşte Akakiy Akakiyeviç adı bu şekilde ortaya çıktı. Çocuk vaftiz edildi ve bu sırada sanki günün birinde sıradan bir kalem memuru olacağını önceden hissetmiş gibi yüzünü ekşitip ağlamaya başladı. İşte olaylar bu şekilde gelişti. Olan biteni doğrudan anlatmayı tercih ettik. Böylece okuyucu çocuğa başka bir isim verilmesinin kesinlikle mümkün olmadığını, aslında bu ismi seçmeye mecbur kaldıklarını kendiliğinden görecektir. Ne zaman, ne kadar süre önce dairede işe alındığını ve onu işe alanın kim olduğunu kimse hatırlamıyordu. Daireden nice müdürler, nice masa şefleri gelip geçmişti ama Akakiy Akakiyeviç hep aynı yerde, aynı şekilde, aynı görevi yerine getirmiş, yani mektupları temize çekmişti. Yaşamındaki bu aynılıklardan olsa gerek, insanlar giderek onun kel kafası ve resmi üniformasıyla bu işe hazır bir halde dünyaya geldiğine inanmaya başladı. Dairede kimse ona saygı göstermiyordu. İçeri girdiğinde odacılar ayağa kalkmak şöyle dursun, sanki önlerinden geçen basit bir sinekmiş gibi kafalarını ondan tarafa çevirmeye bile tenezzül etmiyorlardı. Şefler de ona oldukça soğuk ve zalimce davranıyorlardı. Şef yardımcıları şunu temize çeker misiniz ya da işte size değişik bir konu, şununla bir ilgilenir misiniz demeye gerek görmeden ya da iş ilişkilerinin saygı kuralları çerçevesinde yürütüldüğü dairelerde olduğu gibi bir nezaket göstermeden temize çekmesi gereken evrağı adeta suratına fırlatırlardı. Akakiy Akakiyeviç de bakışlarını evraktan bir an bile ayırmadan başını kaldırıp onu önüne koyanın kim olduğunu ya da o kişinin bunu yapmaya hakkı olup olmadığını düşünmeden kağıdı alır ve hemen temize çekmeye başlardı.
Genç memurlar ise memurlara özgü o keskin zekâlarının ürünü olan nüktedanlık becerilerinin en güzel örneklerini sergileyerek Akakiy Akakiyeviç'le alay eder, onun gururunu zedeleyerek espriler yaparlardı. Mesela hemen yanı başında onunla ve yetmiş yaşındaki ev sahibesiyle ilgili kendi uydurdukları hikayeleri birbirlerine anlatırlar, Akakiy Akakiyeviç'in ihtiyar kadından dayak yediğini söyler, ikisinin ne zaman evleneceğini sorar, kağıttan hazırladıkları konfetileri başından aşağı dökerek "Aa, kar yağıyor" diye dalga geçerlerdi. Akakiy Akakiyeviç bu olaylar karşısında hiç tepki göstermez, sanki etrafında kimse yokmuş gibi çalışmaya devam ederdi. Dahası yaptığı işi de etkilemezdi olup bitenler. Onca şamatanın ve kendisine yöneltilen bu çirkin saldırıların ortasında mektuplarını temize çekerken tek bir hata bile yapmazdı. Sadece yapılan şakalara dayanılmaz hale geldiğinde genç memurlar koluna yapışarak işini yapmasını engellemeye başladığında ağzından şu sözler dökülüverirdi. "Bırakın beni, neden bana böyle eziyet ediyorsunuz?" Garip bir hava vardı ses tonunda, sanki acıya yenik düşen bir adamın sessiz haykırışları duyuluyordu. Bu haykırışlar yüzünden dairede göreve yeni başlamış olan genç bir memur, diğerlerinin izinden giderek Akakiy Akakiyeviç'le dalga geçme hakkını kendinde görürken birden bıçakla kesilmiş gibi bu tür davranışlarına son verdi. O günden sonra da genç memurun olaylara bakış açısı tamamen değişti. Her şeyi farklı görmeye başladı. Adı konulmayan bir güç, o güne dek terbiyeli, saygın insanlar olarak kabul ettiği, bu şekilde değerlendirdiği iş arkadaşlarından uzaklaşmasına neden oldu. En neşeli olduğu anlarda bile zavallı Akakiy Akakiyeviç başındaki kelime ile ve insanın içine işleyen sözleriyle "Bırakın beni, neden bana böyle eziyet ediyorsunuz?" derken canlanıyordu gözlerinin önünde. Ve bu yürek burkan sözlerle birlikte benzeri başka sözler de çınlıyordu genç memurun zihninde. Ben sizin kardeşinizim, neden bana böyle eziyet ediyorsunuz? Hayatı boyunca bu sahne gözünün önünden geldikçe genç adam elleriyle yüzünü kapatıp insan denilen varlığın ne kadar acımasız olabildiği, ince, kültürlü, terbiyeli kişilerde, Tanrım, hatta toplum tarafından asil ve şerefli insanlar olarak kabul görmüş kişilerde bile ne kadar gaddarca bir yan olabildiği gerçeğini gördükçe derinden sarsıldı.
Kanımca Akakiy Akakiyeviç kadar işine bağlı, işi için yaşayan birini bulmak zor olurdu. Şevkle çalışırdı desek, şevk kelimesi bağlılığını anlatmak için yetersiz kalırdı. Evet, Akakiy Akakiyeviç işine tutkuyla bağlıydı, aşkla bağlıydı. Bu işte, yani mektupları temize çekme işinde de sadece kendine ait değişik, hoş bir dünya bulurdu. İşini yaparken duyduğu mutluluk yüzünden okunurdu. Bazı harfler gözdesiydi ve sıra bu harfleri yazmaya geldiğinde kendinden geçer, gözlerini kırpıştırır, gülümser ve sanki dudaklarıyla kalemine yardım ederdi. Yüzüne bakınca kaleminin ucundan hangi harfin dökülmekte olduğu kolayca anlaşılırdı. Eğer sarf ettiği çabayı karşılayacak şekilde terfi ettirilseydi ki bu işe kendisi bile şaşırdı, encümen üyeliğine kadar yükselmesi işten bile değildi. Ancak şakacı çalışma arkadaşlarının da ifade ettiği gibi hizmetinin karşılığında Akakiy Akakiyeviç'in eline sırtındaki kambur ve üzerine oturduğu yerdeki basurdan başka bir şey geçmemişti. Gerçi gösterdiği çaba tamamen kayıtsız kalındığını söylemek de mümkün değildi. Örneğin bir keresinde uzun süren hizmetinden dolayı kendisini ödüllendirmeye hevesli, kıymet bilir bir müdür, Akakiy Akakiyeviç'e alışageldiği sıradan temize çekme görevlerinden biraz daha fazla önem taşıyan bir iş verilmesini buyurmuş, başka bir devlet dairesine gönderilmek üzere zaten hazırlanmış olan bir belgedeki gerekli düzeltmeleri yapmasını istemişti ki, bu iş yalnızca ilk sayfadaki başlıkları düzenlemek ve bazı yerlerdeki fiilleri birinci tekil kişiden üçüncü tekil kişiye çevirmekten ibaretti. Kendisine verilen bu görev Akakiy Akakiyeviç'e o kadar zor geldi ki hayatı bir anda zindana dönüştü. Sonunda alnından boncuk boncuk dökülen damlacıkları silerek, "Yok, yok, bana temizme, temize çekilecek bir şey verin, daha iyi" dedi. O günden sonra Akakiy Akakiyeviç'i ebediyen yazıları temize çekme işiyle baş başa bıraktılar. Onun için yazıları temize çekmekten başka bir şeyin önemi yok gibiydi. Örneğin giydiği kıyafetler üzerine hiç kafa yormazdı. Umurunda bile değildi bunlar. Üniforması artık yeşil rengini kaybetmiş, paslı, kirli bir renge bürünmüştü. Yakası kısa ve dardı. Akakiy Akakiyeviç'in boynu çok uzun olmamasına rağmen daracık yakadan sırık gibi dışarı taştığı için olduğundan daha uzun görünür ve kafası da Rusya'da seyyar satıcılık yapan yabancıların başlarının üzerindeki tablalarda onar onar taşıdıkları alçı taşından yapılmış kedi yavrularının sağa sola sallanan kafalarını anımsatırdı.
Üniformasının üzerine ya bir saman çöpü ya da bir iplik parçası, ama mutlaka bir şeyler yapışmış olurdu. Bir de yolda yürürken tam çöplerin dışarı dökülmekte olduğu anda pencerelerin altından geçmek gibi kimsede kolay kolay rastlanmayacak bir yeteneğe sahipti. Bu yüzden de şapkasından kavun, karpuz kabuğu ya da benzeri alakasız artıklar asla eksik olmazdı. Hayatı boyunca bir kez olsun sokakta yürürken etrafında olup bitenlere dikkat kesilmemişti ki bunlar malumunuz genç memurların gözlerini dört açarak izledikleri şeylerdi. Öyle ki onlar diğer kaldırımda bulunan birinin pantolonunun önünün açık kaldığını bile fark edip kıs kıs gülebilmek için fırsat kollarlardı. Oysa Akakiy Akakiyeviç bu gibi olaylarla karşılaşsa bile baktığında özenle düzgün bir şekilde temize çektiği satırlardan başka bir şey görmezdi. Sadece bir ihtimal bilinmeyen bir yerden ansızın bir at çıkar da kafasını Akakiy Akakiyeviç'in omzuna yaslayıverir ve burun deliklerinden çıkan güçlü bir rüzgar da onun yanağına denk gelirse o çok sevdiği satırlarının arasında değil de bir sokağın orta yerinde olduğunun farkına varabilirdi. İşten döner dönmez hemen sofraya oturur, aceleyle çorbasını içer, soğanla birlikte bir parça sığır eti yerdi. Yediklerinin tadına hiç dikkat etmez, lokmaların üzerine konan sineklerle ya da o gün Tanrı rızık olarak neleri uygun görmüşse onlarla birlikte mideye indirirdi. Karnının doymaya başladığını fark ettiği anda sofradan kalkar, mürekkep hokkasını alır ve eve getirdiği yazıları temize çekmeye başlardı. Eğer daireden bir şey getirmediyse, üslubunun güzelliğinden ziyade ismini yeni öğrendiği önemli bir kişiye hitaben yazılmış olmasına dikkat ederek bir yazı seçer ve sadece kendi zevki için onu temize çekerdi. Petersburg'un kül rengi göğü hepten karardığında ve bütün memurlar gelirlerine, zevklerine uygun bir şekilde yemeklerini yiyip karınlarını doyurduklarında, yani dairelerde tüm gün süren kalem gıcırtıları ve koşuşturmalar sona erdikten, kendilerine ve başkalarına ait yapılması gereken işler tamamlandıktan, hatta iş aşkıyla yanıp tutuşan memurların gönüllü olarak üstlendikleri fazladan görevler bile yerine getirildikten sonra artık dinlenme zamanı gelip çattığında, hala harcayacak enerjisi olanlar, işten arta kalan zamanı keyifli şeyler yapmak, yaparak geçirmek için acele ederlerdi.
Eğlence düşkünleri uçarcasına tiyatronun yolunu tutarken diğerleri son moda kadın şapkalarını incelemek için kendilerini sokaklara atardı. Kimileri bir grup memurun gözdesi olmuş alımlı genç bir hanıma kur yapma sevdasıyla bir gece davetine katılır, kimileri ise üçüncü ya da dördüncü katta bulunan iki küçük oda ve bir antre ya da mutfaktan oluşan modaya uyma hevesiyle birçok etkinlikten feragat edip para biriktirerek güç bela edinilen bir lambanın veya değişik bir biblonun süslediği yakın bir arkadaşın evinin yolunu tutardı. Kısacası bütün memurların tanıdık evlere dağılıp hararetli bir şekilde kağıt oynadığı, üç kuruş kurabiyeler eşliğinde çaylarını yudumlayıp uzun pipolarını tüttürdükleri, kağıtlar dağıtılırken yüksek sosyeteye dair son dedikoduları birbirlerine anlattıkları, hatta konuşacak bir konu kalmadığı zaman kendisine bakır atlı heykelindeki atın kuyruğunun kesildiği söylenen kumandan hakkında ardı arkası gelmeyen anekdotlar havalarda uçuştuğunda, yani herkes elinden geldiğince eğlenmeye çalışırken Akakiy Akakiyeviç bu eğlencelerin hiçbirine katılmazdı. Kimse onu hayatın herhangi bir döneminde, herhangi bir davette görmüş olduğunu söyleyemezdi. Yazıları temize çekme hevesini yeterince tatmin ettikten sonra yatağına yatar, ertesi gün Tanrı'nın kendisine bahşedeceği temize çekme görevlerini düşünerek yüzünde beliren gülümsemeyle uykuya dalardı. İşte kaderine yazılan yılda dört yüz rublelik gelirle memnun olmayı becerebilen bir adamın sakin yaşamı böylece sürüp gitmekteydi. Belki de sadece yazıcıların değil, düzeltmenlerin, müdür yardımcılarının, müdürlerin, kendileri kimseye bir şey danışmadıkları gibi kendilerine de hiçbir şey danışılmayan danışmanların, yani herhangi bir kademede görev yapan memurların ilerlemekte oldukları yaşam yolu üzerine serpilmiş çeşitli felaketler olmasaydı, Akakiy Akakiyeviç'in hayatı da ilerideki yaşlılık günlerine kadar aynı şekilde sürüp gidecekti. Yılda dört yüz ruble kadar gelir elde eden herkesin mücadele etmek zorunda kaldığı amansız bir düşman vardır Petersburg'da. Söz konusu düşman her ne kadar insan sağlığına iyi geldiği söylense de bizim ünlü kuzey ayazından başka bir şey değildir.
Sabah dokuzda, yani tam da işlerine gitmeye çalışan insanların caddeleri doldurduğu saatte ayaz herhangi bir ayrım yapmadan hepsinin burunlarına keskin fiskeler indirmeye başlar. Zavallı memurlar burunlarını nereye sokacaklarını şaşırırlardı. Böyle zamanlarda yüksek mevkilerde bulunanların bile soğuktan alınları sızlar, gözlerinden yaşlar boşanırken zavallı sıradan memurlar çoğu zaman ayazda tamamen savunmasız kalırlardı. Tek çareleri daireye ulaşmak için geçmek zorunda oldukları beş ya da altı sokağı eskimiş ince paltonun içinde mümkün olduğunca hızlı bir şekilde aşmak ve kapıcı odasına ulaşır ulaşmaz yolda tamamen buz kesmiş ayakları çözülünceye ve tıpkı ayakları gibi soğuktan işlemez hale gelmiş memuriyet bicileri yeniden işler duruma gelinceye dek ısınmaya çalışmaktı. Akakiy Akakiyeviç de daireye ulaşmak için kat etmesi gereken yolu mümkün olduğu kadar hızlı geçmeye çabalamasına rağmen bir süredir özellikle sırtının ve omuzlarının soğuktan donduğunu hissetmeye başlamıştı. Sonunda sorunun paltosundan kaynaklanabileceği geldi aklına. Eve dönünce paltosunu iyice inceledi. Sırtında ve omuzlarında iki ya da üç yerin kalbura döndüğünü keşfetti. Kumaş o kadar incelmişti ki diğer taraf bile görmek mümkündü. Ayrıca astar da artık gerçekten miadını doldurmuştu. Yeri gelmişken Akakiy Akakiyeviç'in paltosunun memurlar arasında dalga konusu olduğunu da belirtmek gerekir. Hepsi de bu harap olmuş kumaş parçasının palto ismini hak etmediğini, ona ancak sabahlık denilebileceği konusunda fikir birliğine varmıştı.